Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuru dolma yapacağız. İlk olarak e, dolmalarımızı ve biber ve kabağımızı haşlayacağız. Bunlar yazın alınır, e, kurutulur. Kışın da haşlanarak yapılır. Bir de yaprak sarmamız var. Ben bunları yazın e, aldığımızda haşlamıştım. Başlayalım. İlk olarak tenceremize kabaklarımızı atarak bu şekilde beş dakika haşlıyoruz. Evet, haşlanmış suyda kabaklarımızı beş dakika haşladık. Böyle olması lazım kabaklarımızın. Daha sonra böyle süzerek alıyoruz. Kabaklarımızı haşladık. Şimdi patlıcanlarımızla beraber biberlerimizi de tenceremize atıyoruz. İkisini on on beş dakika kadar haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık on iki dakikadır ocakta oldu. Ee, haşlandılar güzelce. Şimdi e, altını kapatıp on dakika boyunca bekleteceğiz. on dakika kadar e, sıcak suda beklediler. Şimdi e, arkadaşlar dolmalarımızı ve biberlerimizi süzeceğiz ve suyunu değiştireceğiz. Soğuk su koyacağız. bir saat kadar soğuk suda bekleyecek. Evet, bu şekilde soğuk suyun içerisine atıyoruz. Yalnız kabaklarımızı koymuyoruz. Yoksa kabaklarımız fazla açıldığı için doldurmakta zorlanabiliriz. O yüzden böyle yapıyoruz. Bir saat kadar böyle bekleyecek soğuk suda. Ağzını kapatacağız. Evet, dolmalarımızı haşladık. Şimdi dolmamızın iç harcını ayarlayacağız. Evet, ilk olarak yoğurma kabımıza etimizi aldık. iki adet soğan, yirmi diş sarımsak, iki buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir buçuk yemek kaşığı Antep salçası, bir su bardağı da sıvı yağ. Bu şekilde hepsini güzelce karıştırıyoruz. Yarım su bardağı da ben su koydum. Bu şekilde. Şimdi beş buçuk su bardağı pirincimizi yıkadık. Bu şekilde içine aktarıyoruz.
Şimdi iç harcımızla beraber güzelce karıştırıyoruz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi sarmalarımızı saracağız. Şu kadar alarak şöyle sarmamıza yayıyoruz. Uçlarını büküyoruz. Ve güzelce böyle bu şekilde sarıyoruz. Diğer yaprağımızı da aynı şekilde böyle yapıp uçlarını büküyoruz. Tekrar sarıyoruz. Dolmalarımızı doldururken dikkat etmemiz gereken püf noktamız yarısına kadar dolduracağız. Çünkü pirinçler şişecek ve patlar bu sefer. O yüzden yarıya kadar dolduruyoruz. Bu şekilde. Biberlerimizi de aynen yarım dolduruyoruz. Tencerenin alt tarafına bu şekilde patlıcanlarımızı diziyoruz. Evet, dolmalarımızı bu şekilde dizdik. Şimdi biberlerimizi şu tarafları alta gelecek. Üste bu şekilde diziyoruz. Daha sonra bu şekilde kabaklarımızı. Daha sonra bu şekilde orta tarafa tut yapraklarımızı diziyoruz. Evet, tut yapraklarımızı dizdik. Şimdi bu şekilde asma yapraklarımızı diziyoruz. Evet, bu şekilde dolmalarımızı düzdük. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuzu bu şekilde serpiştireceğiz. Dolmamız kuru dolma olduğu için ekşisini şimdiden atacağız. Limon tuzu şu şekilde limon tuzumuzu da serpiştiriyoruz. Toplam iki tatlı kaşığı kadar serpiştireceğiz. Evet, bu şekilde şimdi dolma taşımızı üstüne koyuyoruz. Evet, e, su, dolmamızın suyunu koyduk. Ta ki dolma taşımızın biraz üstüne gelene kadar. Şimdi dolmamızı e, ağzını kapatıp ocağa koyacağız. Önce yüksek ateşte e, pişireceğiz. Biraz kaynadıktan sonra altını kısık ateşe getirip bir bir buçuk saat kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, dolmalarımız pişti. Çok güzel oldular. Size şöyle göstereyim.
Bu şekilde sarmalarımız. Bu şekilde de dolmamız pişti. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.